Merhaba dostlar, İnceleme Dükkanı'na hoş geldiniz. Gençler, LGS 2023 sorunsuz bir şekilde geçmiştir diye düşünüyorum. Sözel bölüm din kültürü ve ahlak bilgisi sorularıyla birlikteyiz. Birinci soruyla başlayalım. Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Metne baktığımızda bir anne var ve bir baba söz konusu. Küçük yaştayken hastalık geçirmiş. Bu hastalık neticesinde yürüyemez bu çocuk denmiş. Fakat annesi sayesinde sürekli antrenman yaparak, sürekli çalışarak, gayret ederek, emek sarf ederek geleceğini belirlemiş. Yani şu anda koşuyor çocuk, antrenmanlara gidiyor. Bunun sebebi ne? Durmadan, duraksamadan emek göstermesi ve dolayısıyla bu emeğinin karşılığını Allah tarafından almış olması. Seçeneklere baktığımızda Bursa seçeneğinde emek insanın geleceğini belirlemede etkilidir ifadesi burada doğru yanıtımız olarak karşımıza çıkıyor. İkinci soruya baktığımızda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir şahıs geliyor ve Peygamber Efendimiz'den bir şeyler istiyor. Peygamber Efendimiz de ona diyor ki kim muhtaç olmadığı halde insanlardan bir şey isterse aldığı şey ona hayır getirmez buyuruyor. Bunun üzerine o kişi öyleyse bana zekat malından versen deyince de Efendimiz Allah zekatın kimlere verileceği konusunu Kur'an-ı Kerim'de açık bir şekilde ifade ettiğini adama söylüyor. Bu metinden hangisi çıkarılamaz? İslam ihtiyaç sahiplerinin hakkının korunmasını tavsiye eder. Evet, ihtiyaç sahibi olmadığı için Peygamberimiz ona bir şey vermemiş. Bursa'ya baktığımızda Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zor durumda kalanların gözetilmesini ister. Evet, ister. Zor durumda olanlara yardım edilmesi, zor durumda olmayanlara ise yardım edilmemesini ister. Ceyhan'a baktığımızda Hz. Muhammed yardımlaşmanın yakın çevreden başlanarak yapılmasını uygun görür. Evet, uygun görür fakat bu ifade yukarıda okumuş olduğumuz metinden çıkarılamaz. Dolayısıyla burada doğru yanıtımız Ceyhan olacak. İslam zekatın Allah'ın belirlediği kişilere verilmesini emreder ifadesi de yine doğrudur. Burada doğru yanıtımız Ceyhan seçeneği olacak. Üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıdaki ayetlerden hangisi sadaka nasıl verilmelidir sorusunun cevabı olamaz diyor. A seçeneğine baktığımızda mallarını Allah yolunda harcayan kişilerin başa kalkmaması, yani nasıl verilmesi lazım? Başa kalkmadan verilmesi gerektiği Adana cevabı oluşturur. Bursa'ya bakalım. Ey iman edenler, Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde insanlara gösteriş olsun diye malını harcayan kimse gibi sadakalarını başa kalkmak. Yine nasıl vermeyeceğiz? Başa kalkmadan vermeyeceğiz. Bursa'da cevap oluşturur. Ceyhan'a baktığımızda sadakaları açıktan verirseniz ne güzel. Fakat onları gizleyerek verirseniz daha hayırlıdır. Bu da yine nasıl verilmesi lazım? Gizleyerek, kimseye göstermeden, riya yapmadan, gösteriş yapmadan verilmesi lazım. Diyarbakır ise sadakalar kendilerini Allah yoluna adayan, yeryüzünde kazanç elde etmeye güç yetiremeyen yoksullar içindir. Zekat kime verilir sorusunun cevabı Diyarbakır'dır. Dolayısıyla A, B, C nasıl verilmesi gerektiği, Diyarbakır ise kime verilmesi gerektiğini anlatıyor.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bu metinde yine asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yine bir Türkçe'de paragrafta anlam sorusu tarzında bir soru söz konusu. Allah Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar birçok peygamber göndererek insanlara dinin emir ve yasaklarını bildirmiştir. Peygamberler bu hükümleri açıklamışlar ve yaşayışlarıyla insanlara örnek olmuşlar. Ayrıca dine sokulan batıl inanç ve yanlış uygulamalardan mücadele etmişlerdir. Böylece hak dini insanlara doğru bir şekilde aktarmışlardır. Yani burada <coughs> dini hurafelerden, batıl inançlardan arındırmışlar. Adana seçeneğine baktığımızda her toplumda dini izlerine rastlamanın mümkün olduğu bu doğrudur. Fakat paragrafta böyle bir şey anlatılmıyor. Bursa'ya baktığımızda hurafelerin dinin özüne zarar verdi. Evet, özüne zarar vermiştir. Hak dini doğru bir şekilde anlatmak için hurafelerden, batıl inançlardan uzaklaştırmaları gerekmiştir peygamberlerin. Ceyhan'a baktığımızda Allah'ın peygamberler aracılığıyla dini koruduğu böyle bir koruma ifadesi paragrafta metinde geçmiyor. Din anlayışının toplumlara göre farklılık gösterdiği de yine paragrafta ifade edilen bir yargı değil. Bundan dolayı doğru yanıtımız Bursa seçeneği olacak. Beşinci soru. Bir çiftçi uzmanların toprak analizi yaptırmasını toprak analizi yaptırma tavsiyesini dikkate almayıp tarlasına direkt hemen cevizleri ekmiş. Fakat bir süre sonra fidanların kuruduğunu görmüş. Kendisine yöneltilen başta analiz yaptırmış olsaydı bu kadar emek ve masraf boşa gitmezdi eleştirisine karşı ise Allah böyle takdir etmişse ben ne yapabilirim diyerek cevap vermiş. Yani yanlış bir kader anlayışı söz konusu. Bu metinde bu çiftçiyle alakalı hangisi söylenemez? Bir, doğru bir tevekkül örneği göstermiştir. Asla bu doğru bir tevekkül anlayışı değil. Dolayısıyla biri aldım. İki, rızkı için çaba harcamış. Evet, gitmiş, ceviz dikmiş rızkı için. Buna ulaşırım. 3. Oluşan sonucun sorumluluğunu üstlenmiştir. Asla üstlenmemiş. Kadere suçu atmış. Bunu da aldım. 1-3 benim doğru yanıtım olacak. 4'e baktığımızda biyolojik yasaları göz ardı etmiştir. Evet, göz ardı etmiştir. Biz yanlışı arıyoruz. Dolayısıyla 1-3 cevabımız A seçeneği olacak. 6. soruya baktığımızda bu ayetlerden aşağıdakilerden hangisi en kapsamlı olarak ifade edilmiştir? Yani aşağıdaki ayetlerden hangisi en kapsamlı yargı olarak karşımıza çıkıyor diyor. Paragrafa baktığımızda verdiğiniz sözü yerine getirin çünkü verilen söz kişiye sorumluluk yükler. Ölçtüğünüz zaman tam ve doğru teraziyle ölçün. Bu hem daha iyidir hem de neticesi bakımından daha güzeldir. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığınız şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların tamamından mesuldür. Burada kişinin cüzi iradesi ile sorumluluğu arasındaki bağlantıdan bahsedilmiş. Benden en kapsamlı yargıyı istiyor. Allah zandan sakınılmasını ister. B. Doğru davranışla güzel sonuçlar doğurulur. C. Ticarette hukuki ve ahlaki esaslara dikkat etmek gerekir. D. İslam güvenilir bir toplum oluşturmaya amaçlar. En kapsamlı yargı nerede var? Diyarbakır seçeneği bize en kapsamlı yargıyı ifade ediyor. Cevap Diyarbakır olacak. 7. soruya baktığımızda Selma öğretmen öğrencilerine bir hikaye yazmaları ve en güzel hikaye yazanın da bir çift çizme ile ödüllendireceğini söylemiş. Yazılan hikayelerin hepsi birbirinden güzelmiş. Öğretmen hangisine ödül vereceğine karar veremez ve kazananı kurayla belirlemek ister. Bu sebeple ertesi günkü derste öğrencilerinden kendi isimlerini bir kağıda yazmalarını ve çizmenin içine atmalarını ister. Öğretmen de hikayelerden birini yazan ancak o gün derse gelemeyen öğrencisinin ismini bir kağıda yazarak çizmeye atar. Çekilen kurada bu ödüle en çok ihtiyacı olan o günkü okula gelemeyen öğrencinin ismi çıkar. Daha sonra Selma öğretmen kağıtların hepsinin aynı ismin yazılı olduğunu fark eder. Burada ne var? Bir dayanışma örneği var. Bütün öğrenciler aslında o fakir kardeşlerinin, öğrencilerinin, öğrenci arkadaşının ihtiyacı olduğunu bildiği için ne yapmışlar? Bir özveride bulunmuşlar. Bu olayda öğrencinin tutum ve davranışlarıyla alakalı olarak kesinlikle söylenebilir diyor. Duyarlı bir davranış göstermişlerdir, bu doğru. Başarıyı ödüllendirmek istemişlerdir. Burada bir başarı söz konusu değil çünkü hemen hemen hepsi başarılı. Hak ve hukuku gözetmişlerdir. Burada da bir hak ve hukuk söz konusu değil. Dörde baktığımızda özveri ve fedakarlıkta bulunmuşlardır. Cevap 1-4, yani ne olacak? Bursa seçeneği olacak çocuklar. 8. soruya baktığımızda bu metinde yine asıl anlatılmak istenen aşağıdakiler hangisidir? Evrende hiçbir varlık insanın rakibi ve düşmanı değildir. Onlara zarar vermek aslında insanın kendi kendine zarar vermesi anlamına gelmektedir. Öyle ki düzenin bozulması sadece buna sebep verenleri değil, tüm insanlığı tehlikeye atan sonuçlar doğurur. Bundan dolayı Allahu Teala evrendeki düzenin korunması hususunda ne yapmıştır insanları, yani bizleri uyarmıştır. Adana'ya baktığımızda insanın çevresine karşı duyarlı ve sorumlu davranması gerektiği evet yukarıda vurgulanmıştır. Evren insanın yaşayabileceği şekilde yaratılmıştır. Yukarıda bahsi edilmemiş bir konu bu. Ceyhan'a baktığımızda evrendeki düzen tevhid anlayışını destekler. Yukarıda tevhidden bahsedilmemiş. D. Her varlığın bir yaratılış amacının olduğu yukarıda bahsi geçmemiş. Dolayısıyla burada doğru yanıtımız A seçeneği olacak çocuklar. 9. soruya baktığımızda bu hadiste aşağıdakilerin hangisi vurgulanmaktadır? Mümin yeşil bir ekine benzer. Ekin rüzgar estiğinde yatar fakat yıkılmaz. Rüzgar sakinleştiğince doğrulur. İşte mümin böyledir. O sıkıntılar karşısında eğilir fakat yıkılmaz. Burada yine Müslümanların sabırlı ve dirençli olduğundan bahsediyor. A seçeneğine baktığımızda hatalardan ders almak insanı başarıya yöneltir. Böyle bir ifade yok. Tedbirsizlik istenmeyen durumlarla karşılaşılmasına neden olur. Bu da yok. İrade insanın sorumlu tutulmasının sebebidir. Bu da yok. Diyarbakır zorlukları aşmak kararlı olmaya gerektirir. Yani Müslümanların kararlı, sabırlı, dirayetli olması cevap Diyarbakır seçeneği olacak. Evet, din kültürü ve ahlak bilgisinin son sorusuyla sizlere veda edeceğiz. Bu metinden Mesut Bey ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Mesut Bey her yıl zekat ve fitresini aynı zamanda verirdi. Vermesi gereken miktarı ihtiyaç sahiplerine ulaştırması için oğluna teslim ederdi. Bir defasında oğlunun babacığım zekat ve fitreni kendin versen bu insanlar da seni bilseler bu hayrı yapan kimdir öğrenseler iyi olmazdı mı diye sorunca Mesut Bey der ki Allah'ın bilmesi bana yeter. Yani burada gizlilik söz konusu. A. Nisap miktarı mala sahip olduğuna ulaşabiliyor muyuz?
Şimdi eğer ne yapıyor? Zekatını veriyorsa, fitresini veriyorsa nisap miktarı mala sahip olduğunu görüyoruz. Bursa'ya baktığımızda zekatını Ramazan ayında verdiğine, şimdi her ikisini de aynı anda veriyor. Fitreyi de zekatı da aynı anda veriyor. Fitreyi biz Ramazan ayında veriyoruz. Dolayısıyla zekat ve fitreyi de Ramazan'da vermiş kabul ediyoruz. Bursa'yı da burada eleriz. Sadaka-i cariyeyi önemsediğine, yukarıdaki ifadelerden hiçbir şekilde sadaka-i cariye söz konusu değil. Cevabımız Ceyhan olacak. Yardım ederken gizliliği tercih ettiğine ulaşabiliyoruz. Burada cevap Ceyhan. Evet çocuklar, hepinize ben geçmiş olsun diyorum. Din kültürü ve ahlak bilgisi soruları gerçekten çok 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 basitti. Genel manada bu deprem felaketi sonrasında Milli Eğitim Bakanlığı LGS'yi çok basit yaptı. Bu da puanların yukarı yönlü yükseleceğini gösteriyor. Burada bizim baz alabileceğimiz tek husus ne olacak? Oranlar olacak. Yani yüzdelik dilimler bizim için esas olacak ve net sayıları bizim için esas olacak. Hepiniz için hayırlı olsun. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hoşça kalın.